Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber listenizden yeni bir liste oluşturmayı nasıl yapılıyor ona bakacağız. Yani büyük bir listemiz olabilir. Şimdi burada 6 sütunlu bir liste yaptım. Bu çok uzun bir liste olabilir. O listenin içerisinden bir özet, istediğiniz sütunlara göre bir özet liste yapmayı isteyebilirsiniz ve istediğiniz kriterlere göre. Şimdi burada da oluşturacağımız yeni tablo var. Ve burada kriterlerimiz var. Buraya kriterlerimizi yazdığım zaman buraya listemiz otomatik kendisi oluşacak. Şimdi ilk önce birinci yapacağımız iş buradaki arama kriterleri hücrelere isim vermek. Ben birincisine arama 1, diğerine de pardon şu buraya arama 2. Şimdi buradaki hücreleri isimlendirdik. Şimdi ilk büyük listemize geliyoruz. Ve burada listenin sağında buraya şimdi formül yazacağız. Yapacağımız iş oradaki arama kriterleri burada eşleştiği zaman satır numarasını yazdıracağız H sütununa. Mesela burayı şuradan mesela AŞK'lı Bursa'yı kopyalayayım. Buraya yazdık. Kriterlerimiz bu oldu. Evet. Şimdi buraya yazalım. Şimdi ilk önce satış temsilcisine göre yazacağım. Tek kritere göre de yapmak isteyebilirsiniz. İlk önce ona göre yapacağım. Eşittir. Eğer C4 eşittir arama 1 ise noktalı virgül satır numarasını yazsın. Bana satır numarası lazım. Değilse boş bıraksın. Evet, satır, dördüncü satır olduğu için dördüncü satırı getirdi. Ve bunu aşağı doğru çekin. Gördüğünüz gibi AŞK'nın olduğu yerlerde satır numaralarını yazdı. Şimdi buraya geliyoruz. Burada AŞK'ya göre olan listenin gelmesini sağlayacağız. Buraya eşittir diyoruz.
Indis formülü kullanacağız. Indis parantezi açtık. Şimdi ilk önce ilk listemizi komple seçiyoruz. Bizim indisimiz bu. Burada işlem yapacağız. Buradan veriyi bulacak. Ve burayı sabitliyoruz. Sonra noktalı virgül diyoruz. Şimdi satır sayısı. Satır sayısını direkt burada 4, 5'i ya da H4, H5'i işaretlememiz yetmez. Çünkü sadece bir hücreye işaretlersek tabloya sadece o satırdaki veriyi getirir. Biz onu aşağı doğru çekeceğiz ve o sütundaki en küçük değeri bulacak. Ona göre aşağı doğru diğer verileri getirecek. Onun için biz burada küçük fonksiyonu kullanacağız. Küçük diyeceğiz, parantezi açacağız. Dizi bizim de bu satırları nereden bulacak? H sütunundan bulacak. Onun için H sütunu seçiyoruz ve burayı da sabitliyoruz. Noktalı virgül diyoruz. Satır. Şimdi bizim tablomuz, biz bunu kaçıncı satırda yazıyoruz? Burada dördüncü satırda yazıyoruz. Bizim tablomuzda bu 1. Onun için biz burada satır açıyoruz, parantez kapıyoruz, parantez. Satır eksi 3 diyoruz. Yani 1'i bulması için biz şimdi öbür dördüncü satırda yazdığımız için 1'i burada en düşük 1'i bulması için 4 eksi 3, yani 4. satırdan 3'ü çıkaracağız. 1'i bulacak. Ve burada parantezi kapıyoruz. Küçükle işimiz bitti. Noktalı virgül. Şimdi sütun sayısı. Bizim bu tablomuzda, ana tablomuzda şimdi aylar birinci sütunda. Şimdi burada oluşturacağımız yine aylardan başlatacağımız için aylar kaçıncı sütunda burada? Bir A, B, C, D, E 5. sütunda. Biz 1'i bulacağız. Yani sütun numarasından 4'ü çıkaracağız. Onun için formülümüzde tabi diğer sayfaya geldiğimiz için burada diğer sayfanın adı çıkıyor. Onu siliyorum. Sütun parantez açtık, kapatık parantezi. Burası 5'ti. Orada biz 1 bulacağımız için eksi 4 diyorum. Parantezi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi Ocak ayı geldi. Şimdi ben bunu sütunlarımız hepsi sırayla koyduğum için listeyi, yani bunu sağa doğru çekeceğim.
Ama siz arada boşluk olursa mesela satış temsilcisi değil de arada ilin adını istemiyorsunuz mesela, o zaman buradaki sütun numaralı eksileri ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ben hepsinden mesela burası 6, öbür tarafta ikinci sütun 4. Hepsinden 4 çıkaracağım. Aynı sırada geldiğim için. Ama siz farklı farklı sütunları alacaksınız bu özet tablonuza. O zaman buradaki mesela kaçıncı sütunda J'de, J kaçıncı sütun? 9, 10. sütun. 10. sütun sizin ana listede o sütun kaçıncı sütunsa oradan çıkaracaksınız. İşlem bu. Bunu çıkarttık ve bütün verilerimiz geldi. Bunu da şimdi aşağı doğru çekiyorum. Daha da uzun çekeyim. Bazı liste daha uzun olabilir. Ama veriler geldi. Şimdi tabi aşağıda hatalar geldi. Hemen buraya geliyoruz. En başına eğer hata diyoruz. Ve sonra da boş bırak diyoruz. Hata varsa boş geç diyoruz ve komple tablomuzu tekrar aşağı doğru çektim. Evet. Şimdi AŞK'ya göre oluşturduk. Şimdi burada tabi arama kriterini elle yazmak her seferinde problem olur. Onun için biz listeden seçeceğiz. Onun için biz satış temsilcilerini alıyorum. Şuraya yeni bir sayfa açıyorum. Satış temsilcisi aldım, kopyaladım. Yeni boş sayfaya geldim. Yapıştırdım. Burada verinin altında yenilenleri kaldır var. Oraya basıyorum. Hepsinden birer tane kalacak şekilde özetledi. Ayrıca ikinci kriterimi de yapayım. İle göreydi. İlleri de kopyalıyorum. Şimdi veri doğrulamayla orada seçmeli yapacağım. Teker teker yazmamak için. Verinin altında yiyenleri kaldır dedim. Tamam dedim. Kaldı. Şimdi geliyorum buraya. Yeni listeme. Buraya verinin altında veri doğrulama diyorum. Listeyi seçiyorum. Kaynak kısmına da geliyorum burada. Satış temsilcileri seçiyorum. Eğer daha ilave satış temsilcisi gelir diyorsanız böyle fazla seçerseniz seçtiğiniz boşluk alana yeni satış temsilcisini yazdığınız anda listeye gelir.
Gelmez diyorsanız sadece gelmeyecek diyorsanız satış temsilcisi o kadar seçebilirsiniz. Tamam diyorum. Şimdi burada artık istediğim gibi seçebilirim. Aynı şekilde il de yapalım. Bunu mesela daha hızlı geçiyorum. Kaynağa geldim. Listeye geldim. İlleri seçtim. Tamam dedim. Şimdi burada mesela biz AŞK'ya göre yaptık. Sadece. Mesela Ercan Bey yaptığım zaman gördüğünüz gibi sadece Ercan Beyler geldi. Şimdi burada artık başka bir formülasyon yapmıyorum. Buraya geliyorum. Burada H sütunda yaptığım formülü biraz daha büyüteceğim. Ne yapacağım? Şimdi ya satış temsilcisi ya da ile göre yapacaksam, yani iki kriterden birisi olsun istiyorsam buraya geleceğim. Ya da diyeceğim. Formül içerisinde ya da diyeceğim. C4 eşittir arama 1 noktalı virgül, ondan sonra D4 eşittir arama 2 diyeceğim. Parantezi kapacağım. Noktalı virgül diyeceğim. Bu kadar. Şimdi biraz formülü görün diye bekliyorum. Yani sadece ya diyeceğim. Ya C4 ya da D4'e göre hangisi ise ona göre getirecek. Enter'a bastım ve formülü aşağı kopyaladım. Şimdi yeni listeme geliyorum. Gördüğünüz gibi burada AŞK'dan başka otomatik olarak burada Bursalar da geldi. Ya da dediğim için Ankara dersem Ercan, Ankara'da sadece Ercan varmış mesela. Düzce yaptım. Gördüğünüz gibi Düzce, Ercan, Ankara geldi. Düzce mesela burada Emin geldi. Dedim ki ikisinden hangisini bulursayı yaptık. Şimdi eğer iki kriterin ikisini de istiyorsak şimdi onu yapacağız. Şimdi eğer formülün içerisine V'li koyacağız. Aynı formülü bozmadan içerisine yazacağız. Burada iki kritere göre mi, bir kritere göre mi arayacağımızı bu yeni listenin bu arama kriterlerinin yanında ben 1 ya da 2 olarak kodlayacağım. Daha sonra bu 1 ile 2'yi değil başka bir şekilde halledeceğiz. Ama şu anda orayı yapmamız için bunu anlatmam lazım. Buraya 1 ya da 1 ise bir tanesi, 2 ise ikisinde seçsin diye formülasyonu o şekilde değiştireceğiz. Yani burada yadayı koymuştuk. Şimdi buraya geliyorum. Formülün başına. Eğer diyorum. Eğer diyorum. Yeni listede burası A3 sabitliyorum. Eşittir 1 ise diyorum. Ve devamındaki eğer ya da'nın kalıyor. 1 ise bunu diyecek. Değilse 1 ise bir tane seçecek. Değilse noktalı virgül eğer ve yine aynısını yapıyoruz. C4 eşittir arama 1 noktalı virgül D4 eşittir arama 2 diyoruz. Parantezi kapıyoruz. Noktalı virgül satır açtık kapadık parantez. Değilse nokta virgülse boş bıraksın diyoruz. Ve parantezi kapatıyoruz. Ve bu şekilde formülasyonu yazdık. Formülü tekrar söylüyorum. İlk başta yadalıyı yazdık. İlk önce bir kritere göre yaptık. Sonra yadayla ya o ya o yaptık. Sonra arama kriterlerimizden hangisine göre karar verebilmek için formülasyonda yeni listemizin buraya 1 ya da 2 ilave ettik. 1 ise bir tanesi, 2 ise iki tanesine baksın dedik. Ve buraya geldik. Bu formülü aşağı kopyaladım. Şimdi listemize geldik. 1 ise bir tanesine göre baktık. Şimdi 2 ise Ercan B ve Düzce olanları getirecek. Yok. Demek ki Ercan B ve Düzce yokmuş. Mesela Ercan B ve Ankara'ya bakalım. Ankara vardı. Evet. Gördüğünüz gibi iki kritere göre geldi. Eğer 1 dersem gördüğünüz gibi Ercan ve Ankara'lar listeler uzadı. Ankara'da zaten Ercan'dan başkası yokmuş. Buraya başka dersek gördüğünüz gibi Denizler ve Ankara'lar geldi. Ankara'ların yanında da Ercanlar geldi. Ankara olduğu için. 2 diyorum. Demek ki Deniz M'de Ankara'da yokmuş. Düzce'de de yokmuş.
Bakalım Deniz M nerede var? Trabzon'da varmış. Trabzon'u seçelim. Evet. Trabzon'u seçtiğim zaman da geldi. Şimdi burada 1 ile 2'yi halledeceğiz. Onu da şu şekilde görsel anlamda daha güzel olsun diye geliştirici sekmesine geliyoruz. Geliştirici sekmesinin altında ekle var. Ekleye tıklıyoruz. Form denetimlerinin altında en sağda seçenek düğmesi var. Ve buradan iki tane seçenek düğmesi. Bunu bir tanesini oluştururum, kopyaladım. İkincisini de oluştururum. Şimdi buna isim verelim. Gördüğünüz ilk önce ismi değiştirelim. Mesela tekli seçim diyelim. Burada çoklu seçim diyelim ya da tüm seçim de olabilir. Çoklu seçim diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bir tane seçince diğeri gidiyor. Bunları ikisini kontrolle seçip burada renklendirebilirsiniz. Şöyle mavi yapıp şuradan mavi yapabilirsiniz. Daha açık renk yapayım. Açık mavi yapayım. Evet. Burada şeklini ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu bir tanesinin üzerindeyken yaptığınız diğeri içerisinde geçerli oluyor. Sağ tuşa basıp denetim biçimlendirmeden burada hücre bağlantısını burada bir ya da iki yazdığımız hücreyi seçersek ve buradaki biri de beyaz yaparsak gözükmesin. Şimdi bu şekilde çoklu seçim dediğimiz zaman mesela yani tüm seçim de olabilir. Adını değiştirebilirsiniz. Tekli derken çoklu ikisi beraber. Çoklu dedim. Deniz ve Trabzonlar geldi. Mesela başka isim seçelim. KNA'yı seçtik. Trabzon'da yok. Bakalım KNA nerede var? Adana'da var. Adana'yı seçelim.
Gördüğünüz gibi iki kritere göre de yeni listemiz oluşturdu. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.